Selamun Aleyküm kızlar. Bugün dersimiz sayfa 172'dir. Geçen derste lenfatik sistemin başlangıcını açıkladık. Dedik lenfatik sistem lenf damarları ve lenf organlardan meydana gelir. Geçen ders lenf damarlarını açıkladık. Yine sayfa 172'deydi. Bugün lenf organlarını açıklayacağız. Lenf organlarından lenf hücrelerini de açıkladık. Dedik birinci B lenfositler, ikinci T lenfositler. Bunları açtık. İndi ulaştık lenf organlarından birinci kırmızı kemik iliği. Kırmızı kemik iliği. Neden oluşur? Bağ dokusu liflerinden oluşmuş ağısı bir yapıdır. Ağısı ne? Yani ağ şeklindedir. Neden oluşmuş? Bağ dokusundan oluşur ve ağısı bir yapıdır. Kan hücrelerinin üretiminden sorumlu. Çok önemlidir. Görevi nedir? Kan hücrelerinin üretiminden sorumludur. Alyuvar, nötrofil ve eozinofil, bazofil, lenfosit ve monositler kırmızı iliklerle üretir. İlikler. Yani bu dedik sorumlu kan hücrelerinden hangi kan hücreleri? Bu saydığımız. Bunların hepsinin üretilmesinden sorumludur. İndi B timos bezi. Timos bezi göğüs boşluğunda kalbin karın tarafında trake ile sternum arasında yer alır. Bu yeriydi. Tamam kızım. Bu timos bezin konumuydu. Bu bez T lenfositlerin yapımından ve olgunlaşmasından sorumludur. Bu da görevidir. Önce konumunu açıkladı, sonra görevi. Bu bez, timus bezi neyin yapımından sorumlu? T lenfosit dedik bundan önce kan hücreleri, lenfositler, B lenfositler. T lenfositleri kim üretir? Timus bezi üretir. Bunların yapımından ve olgunlaşmaslarından sorumludur. C. Lenf düğümleri.
Lenf düğümler, yani ukad lenfaviye çapları 1 ile 25 milimetre olan küçük yapılardır. Tasavvur edelim, 1 milimetre, 1 milimetre, bir rübe çapıdır. Bunlar lenf damarlarının yolunda özellikle harda yoğun şekilde bulunur? Koltuk altı, boyun, büyük kan damarları boyunca ve göğüs ve karın olmak üzere vücutta dağılmışlardır. Kızım, bu lenf düğümleri hacimlerinin zaydı 1 ile 25 milimetre arasında çaplarıdır. Ve bunlar harda yoğun bir şekilde bulunur? Koltuk altlarında ve boyun bölgesinde, büyük kan damarları boyunca, göğüs ve karında olmak üzere vücutta dağılmışlardır. Tabii bu lenf düğümleri ne derler? Yoğun bir şekilde ak yuvar bulundururlar, ak yuvar içerirler. Nişe hatta lenfteki bakterileri lenf sıvısından temizlemek için. Şimdi son lenf sisteminin organlarından dalak. Bunu üçüncüde de aldık. Dalak en büyük organı olarak kabul edilir. Dalak bu dört tanenin en büyüğü, lenf organlarının en büyüğü. Karın sol tarafında mide ile diyafram arasında yer alır. Bildiğiniz gibi üçüncüde de aldık. Dalağın şeyini, konumunu karın boşluğundadır. Sol tarafta kızım. Mide ile diyafram arasında bulunur. Bir miktar düz kas lifleri içerir. Bir miktar düz lif kasları içeren yoğun bağ dokusundan oluşmuş bir kapsül çevrilir. Kapsülle çevrilir, yani donatılmıştır. Yoğun bağ dokusundan oluşmuş bir kapsülle çevrilidir. Özü neden oluşur? Bir miktar düz kas liflerinden oluşur. Yani içeri %100 düz kastan oluşmaz ama bir miktar düz lif kaslarından oluşur ve yoğun bağ dokusundan oluşmuş yani bir kapsülle çevrilidir. Kapsülden dalağın içerine uzanan bir takım bölmecikler organı lobcuklara ayrılır. Resme bakın kızım, şekil şey 5 ile 24 sağ tarafta olduğu dalakın resmi hem konumu gösterir size hem diri kapsülden dağılan içlerine uzanan kapsül dedik dışarıdadır. Dalağı çevirir. Ama bu kapsülden dalağın içlerine uzanan bir takım bölmecikler var. Bu bölmecikler nedirler? Dalağı lobcuklara ayrılmıştır. Bölümcükler arası mesafede de dalak medulla adı verilen lenf dokusu bulunur. Bu bölümcükler arasında ne var? Mesafe var. Mesafede dalak medulla adı verilen lenf dokusu bulunur. Dalak medulla bölümcükler arasında bulunur. Medulla beyaz ve kırmızı medulla olarak yer alır. Medulla da çeşitlidir. Beyaz medulla, kırmızı medulla. Dolaşım sistemini sonuna geldik. Ödev olarak lenf düğümünün resmini edesen dalaktan beraber. Tamam kızım. Gruba gönder. Bir de sorular. Birinci sorunu hallet, gönder gruba. Tamam. Doğru yanlış. Bugünlük bu kadar.